Hatta size Türk sineması sunabiliriz. Tabii bekliyoruz hadi. Necdet, <laughs> <laughs> Fabrikatör mi Bey'in kızı, Necla'yı sevmektedir. <laughs> Nibar Bey, evlenmelerine izin vermemektedir. Sen mi geldin Necdet? Başka birini mi bekliyordun? Ne <laughs> yarın Necdet, sene yaptıklarından sonra tekrar gelmeyeceğini düşünüyorum. Bizi baban değil bütün dünya bir araya gelse ayıramaz Necla. Bıktım artık bu kaçamak buluşmalardan Necla. Ne zaman evleneceğiz? Şu iddia bir tutsun hemen evleneceğiz. Bu aralar Trabzonspor'a oynaman Necla. Tamam oynamam. Evlenince balayına nereye götüreceksin beni Necdet? Şurada. Arkada bir çay bahçesi var. Oraya gideriz Necdet. Ama Necdet her evlenen beş yıldızlı otellerde balay yapıyor. Bana orayını mı layık görüyorsun? Benden el ele geçeriz Necdet. Hani Necdet, sevgililer gününde bana kürk alacaktın? Bit pazarına yolun düşerse sana bir palto alacağım Necdet. Evimiz nasıl olacak rı rı Necdet? Rı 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 rı. Şurada koskoca tek odalı bir gece kondumuz var. <laughs> Necdet, ya çamaşır makinemde olacak mı? Çamaşır makinası yerine sana leğen alayım. <laughs> hem, hem çamaşır yıkar hem de banyo yaparsın. Çok düşüncelisin Necdet. Allah seni başımdan eksik etmesin. Ne yapıyorsan sana olan aşkımdan yapıyorum Necdet. Senin yanında ne kadar mesudum ki Necdet. Ben de, ben de çok mesudum Necdet. Sana bir şiir yazdım. Lütfen okur musun Necdet? Okurum. Şiirimin adı mecla <laughs> Yüzünde güller açıyor. Gözünde kuşlar uçuyor. <laughs> Elinden bal damlıyor. Yaşasın cumhuriyet. Aşkın beni dön gelmeden elliye. Ben annemi özledim. <laughs> Necla seviyorum seni. Ne olur sen de sev beni. Ben konuşurken Kapa çeneni, bugün 24 Kasım. Ağlıyorum güngür güngür. Sular akar gümbür gümbür. Titriyorum zıngır zıngır. Kahrolsun düşmanlar. <laughs> Ne kadar hoş, ne kadar romantiksin Necdet. Senin güzelliğini anlatmaya hiçbir şiir yetmez Necla. Sağ ol Necdet, şu hesabı ödeyeyim de kalkanım artık. Ne? Hesabımı ödeyeceksin. Ben fakir ama gururluyum. Bana bunu söylememeliydin. Bu utançla daha fazla yaşayamam Necla. <laughs> Necdet, ben sensiz yaşayamam. Elveda dünya. Elveda Necdet. Elveda totobayları. <laughs> Necdet, bu silah çalışmıyor. Allah kahretsin. Hep tutukluk yapar. <laughs> Öteki dünyada ikinci el silah almayacağım. Al, çalıştı. Sağ ol Necdet. <laughs> Thank <laughs>